Evet, öncelikle Sayın Başkan, üreticinizi, sizin kardeşlerinizi bu bizim evimiz olan mecliste kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki yoğun bir gündeydiniz ve son anda da olsa sizlere ulaştık ve bu görüşmeye olanak sağladınız. Tabii ki üreticinin sıkıntısı sizler çok iyi biliyorsunuz. Buraya gelme sebebimiz Önder Sennaroğlu'nun aynı zamanda bir üretici abimiz olduğunu biliyoruz. Yaşadığımız sıkıntıların tamamını birebir yaşayan kişilerdensiniz. Geçmişiyle bugünü kıyaslayabilecek kişilerdensiniz. Ama son dönemde görüyoruz ki bu 1,5 yıl içerisinde tarımda olan gelişmelerle ilgili parlamentoda kırsalın yeterince sıkıntılarının ifade edilmediğini, gerek muhalefet tarafından gerekse de hükümet edenlerin köylüye bakış açısının değiştiğini görüyoruz son 3 yıl içerisinde. Bu bizi rahatsız etmekte ve artık bu tarımı yapamaz hale geldiğimizi gösteriyor. Eğer sizler de bu rakamlarla üretim yapabileceğimizi düşünüyorsanız, doğrudan gelir desteklerinin akaryakıtta özellikle 2014'ten beri güncellenmediğini, mevcut doğrudan gelir desteğinin artık komik rakamlar olduğunu, bugün Güney Rum kesiminde pandemiyle birlikte artan doğrudan gelir destekleri 70 eurolara varan doğrudan gelir destekleri bulunmakta. Yine bugün Türkiye hükümetinde alternatif, gerek pandemi öncesi gerekse pandemiyle birlikte alternatif tarım politikaları geliştirilmekte ve üretici desteklenmektedir. Bizde bu böyle mi Sayın Başkan? Biz 2020 10 Mart'tan itibaren, ilk kapandığımız günden itibaren elimizdeki ürünlerin gerek bitkisel gerekse et ürünlerinin tamamını, satılmayanları, elimizde kalanları biz ihtiyaçlı insanlara gerek belediyeler aracılığıyla gerekse de biz kendi etrafımızdaki insanlara verme noktasına gittik. Bugün Türkiye'de patatesin satılmadığını, çeltiğin satılmadığını, üreticinin elinde kaldığını, soğanın üreticinin elinde kaldığını görüyoruz. Ama orada bir hükümet var ve üreticisinden bunu alıyor, ihtiyaçlı insanlara bunu dağıtıyor. Yani hem kamu vatandaşını hem üreticisini destekleme yönüne gidiyor. Biz bir yıldır bu politikayı kendi cebimizden yapıyoruz Sayın Başkan. Hükümetin bu noktada herhangi bir politikası olmamakla birlikte 2021 yılında sizin parlamentonuzda, burada mecliste tarım bütçesi konuşuldu ve 190 milyon olan tarım bütçesi 30 milyon TL artırılarak 220 milyona çıkmasına rağmen maalesef doğrudan gelir desteğinin hiçbir paydaşımıza bu yansımamaktadır. Biz bu şekilde üretimin devam ettirilemeyeceğini Sayın Başbakan'a az önce ilettik. Bu hükümet dönemi, bu hükümet döneminin öncesinde de yaşadığımız sıkıntılar, tarım politikasızlığı var bu ülkede. Biz yine sizin Tarım Bakanlığı döneminizde 2015'ti sanırım 5 Ocak'ta çok büyük bir eylem gerçekleştirdik. Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği. Ve orada şunu vurguladık. Amacımız para değildi. Amacımız sürdürülebilir tarım politikalarının ortaya konmasıydı. Bununla ilgili reform talep eden Kıbrıs Türk üreticisi, Kıbrıs Türk çiftçisiydi. Hükümeti beklemeden biz talep ettik ve o dönem bir reform başladı. Görüyoruz ki son 4 yıl içerisinde bu reformdan uzaklaşmış, küçük ve orta ölçekli yani aile işletmeleri desteklenme modeline çıkılmış ve devasa şirketlerle biz kırsaldaki üreticilerimizin rekabet etmesi beklenmektedir. Yine pandemi kadar büyük bir risk ve tehlike taşıyan bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Bu özelde çiftçi ve hayvancı için görünse de aslında ülkemiz için büyük bir felakettir. Bunun gıda sektörüne yansıyacağını göreceğiz hep birlikte ve tarım politikasının olmayışı, özellikle bu son dönemde olmayışı fiyat istikrarını bozmuştur. Biz asgari ücretle geçinen bir vatandaşın yarın bu ürünler ekilmediği dönemde bu ürün fiyatları nerelere varacağını hep birlikte göreceğiz. Biz ürün yetiştirmeye çalışırken bir örnek verebilirim Sayın Başkan. Salatalığı tam hasata getirmeye çalışırken Türkiye'den salatalık ithaline izin verilmesi burada 1 TL'ye salatalığın düşmesine sebep olmuştur. Ve biz yine üreticimizle birlikte bunu ihtiyaçlı insanlara dağıtmak zorunda kaldık. Bu karpuzda da böyle olmuştur. Bu aynı zamanda 2020 alacaklarımızda da bir değişik model olarak yansımıştır. Biz bugün buraya gelirken herhangi bir şekilde doğrudan gelir destekleri ödenmemişti. 8 aydır geriden gelen bir alacağımız var. Buna rağmen faizler işlemekte. Başbakan'a döndüğümüz esnada Maliye Bakanı sosyal medyasından doğrudan gelir desteği ödediğini, küçükbaş hayvanının kulak numaralarının Cuma günü yatırılacağıyla ilgili bir açıklama yaptı. Bu neyin göstergesidir? Kimlerle danışıp dövüş yapıyorlar? Bunu anlamış değiliz. Ama bizim amacımız sadece bu doğrudan gelir destekleri değildir. Sayın Başbakan da az önce bunu ifade etti. Tüm paydaşların bu bir masa etrafında bu hafta içinde toplanması ve bu sıkıntıların çözülmesi, 2021 yılı bütçesinin kesinlikle bu şekilde geçen pozisyonda kabul etmeyeceğimizi ifade etti. Bugünkü sizlerden ziyaretimizin sebebi şu.
Az önce de ifade ettiğim içimizden çıkan biri olmanız, aynı zamanda halen de aynı işle meslektaş olmamızdan kaynaklı Perşembe günkü parlamento konuşmasında biz bizim içimizden çıkan bir sesin artık çiftçinin sıkıntısını, üreticinin sıkıntısını, gerek hayvancının, gerek çiftçinin, gerek yaş sebzecinin sıkıntısını bizim sizin sesinizle kürsüde duymak istiyoruz. Bununla ilgili de Perşembe günü bir grup arkadaşımız buraya ziyaret, izleyici yerine gelecektir. Ve bu anlamda da sizleri bu kürsüden dinlemek isteyecektir. Çünkü burada bizim içimizden olmayan kişilerin bizi iyi ifade edemediğini, anlamadığını düşünüyoruz. Bu sektörün bu mevcut gidişatla eğer gidebildiğini, sürdürülebilir olduğunu siz de kanaat getiriyorsanız bu yönde bir konuşma yapacaksınız. Eğer biz haklıysak sizden ricamız bu sürdürülebilir değilse haklılığımızla ilgili bir konuşma yapmanızı bekliyoruz Sayın Başkan. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar.
Teşekkür ederim. Evet, Sayın Başkan, değerli üretici kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz. Öncelikle haklı mücadelenizi selamlıyorum. Uzun yıllardır ben milletvekiliyim ve bu parlamentodayım. Tarım sektöründe hepimizin bildiği gibi her yıl sıkıntılar olmuştur. Ve bu sıkıntıların giderilmesi için hükümetler de bir gayret göstermişlerdir. Benim bakanlık dönemimde de sıkıntılar yaşanmıştır. Giderebildiğimizi giderdik ve daha iyi bir noktaya taşımak için de mücadelemizi sürdürdük hep beraber. Hepimiz biliyoruz bunu. Tabii önemli olan sıkıntı şudur arkadaşlar. Ben hep bunu hem hükümet dönemlerimde hem de muhalefette olduğum dönemlerde meclis kürsüsünde dillendirdim ve mücadelesini verdim. Bir kere hangi hükümet isterse olsun, yani o bakımdan söylemiyorum, herhangi bir hükümet veya bir başka hükümeti kötülemek için söylemiyorum. Hükümetlerde tarıma ayrılan destek, bütçede ayrılan destek, tarım destekleri, bırakınız genel bütçenin bir önceki yıla göre olan artışında olması gerektiğini iddia eden birisi olarak olmuyor. Enflasyon oranında dahi tarım destekleri artmıyor. Genel bütçenin bir önceki yıla göre bir büyüme oranı vardır. Doğrusu o oranda tarım desteklerinin de artması gerekir. İşin doğrusu o. Reel olarak baktığınız zaman işin doğrusu odur. Ama onu da bir kenara bırakın.
Enflasyon oranında dahi tarım destekleri bir önceki yıla oranla artmıyor. Ve geldiğimiz noktada şu anda doğrudan gelir desteği kuru tarımda herhalde 40 TL'ler civarındadır.
43 TL.
Yani 43 TL, onun bir kısmı şeye gider zaten, üreticiye 40 TL civarında gider. Ve işin hakikati şudur. Ben 2008 yılında Tarım Bakanı olduğum ilk dönemde hatırladığım kadarıyla doğrudan gelir desteğini 30 TL yapmıştık. Yaklaşık yarım torba kimyevi gübre alırdık o parayla. Şimdi baktığınız zaman doğrudan gelir desteğine 5-6 kilo kimyevi gübre alabilirsiniz. İşi bu şekilde mukayese etmek gerekir ve dillendirmek gerekir. Yani reel olarak üreticinin şu anda doğrudan gelir desteğinin pek bir anlam ifade etmediğini ben çok iyi bilenlerdenim. Ve bunu söylüyorum işte. Bak, basının önünde de söylüyorum. Kamuoyuna söylüyorum. Yani gülünç rakamlara geldi doğrudan gelir desteği. Bir dönüm patatese verilen doğrudan gelir desteği miktarı 150 TL.
150.
Yani olmasa daha iyi ya. En azından söylenmez. Yani geldiğimiz noktada hükümet edenlerin bu konuya ciddiyetle önem vermesi gerekir ki bu yıllar itibariyle bu şekilde reel olarak doğrudan gelir desteği anlamını yitirmiş pozisyondadır. Bırakınız ki şu anda pandemiden dolayı yaklaşık 1-1,5 yıldır bütün dünyayı kasıp kavuran pandemi dolayısıyla ekonomileri dibe vurdu ülkelerin ve bizim gibi küçük ülkelerde bu ekonomik sıkıntılar bir hayli o kadar daha büyük kendini göstermektedir. Ve şu anda bütün girdilerin baktığımız zaman tarımsal girdilerin döviz bazlı olduğu açıktır. Bugün euro her gün değişmektedir. Dolar her gün değişmektedir. Düşünün siz gelen yılın kimyevi gübre fiyatını, ben düşünmek bile istemiyorum. Ve doğrudan gelir desteğinin bir anlam ifade etmediği bu rakamlarda olduğunu sizler açık yürekli ve kamuoyuyla da paylaşırım. Hükümet edenlerin bu konuda acilen tedbir alması kanaatinde olduğumu da açık olarak sizlerle paylaşmak isterim. Ben tabii şu anda meclis başkanıyım ve yürütmede herhangi bir fonksiyonum yoktur. Biliyorsunuz. Ben hükümet başkanı Sayın Başbakan'la bu konuyu özel olarak konuşurum. Parti grubunda zaten konuşuyoruz. Bir milletvekili olarak Ulusal Birlik Partisi grup toplantılarında konuyu gündeme getiriyoruz zaten. Özellikle ilk grup toplantısında da tekrar gündeme getireceğimi buradan ifade ederim ama ben her şeyi samimi konuşmayı sevenlerdenim, biliyorsunuz. Beni zaten tanıyor birçok arkadaşım. Şimdi Perşembe günü mecliste konuşma yapmam Yaparım. Ancak onun için herhalde 15. 16. olurum şimdi yazılsam. Yani yapmamda bir sıkıntı yok. Yaparım da. Bir anlamı da olmaz onun. Ama bir de samimi olduğumuz için bunu sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi siyasi partilerde bir disiplin vardır. Parti disiplini. Hükümet eden partinin milletvekili hükümetini, kendi hükümetini eleştirecekse grupta eleştirir. Konuşacaklarını orada yapar. Eleştirilerini orada yapar. Çıkıp genel kurulda bunu yapmaz. Bu etik dışı olur. Yani usul ve esaslara aykırıdır. Parti disiplinine de aykırıdır. Ben size samimi söylerim. Yani çıkar konuşurum çok arzu ederseniz ama bu bize yakışmaz. Bana yakışmaz. O bakımdan ben gerekli çalışmalarımı grup toplantısında yapacağıma dair sizlere söz veririm. Hükümete önerilerimi sunarım. Mutlaka tarım bu şekilde devam edemeyeceğini zaten kamuoyu önünde söylüyorum. Tarım sektörünün bu şekilde desteklerle ayakta durması imkansızdır bu şartlarda. Bunu Sayın Başbakan'a özel olarak aktarırım. Hükümete aktarırım. Parti grubunda konuşurum. Bu konuda sizin destekçiniz olurum. Yani bu konuda bir sıkıntımız olmaz.
Sayın Başkanım, bu konuda samimiyetinizden şüphemiz yok ama biliyorsunuz ki kurak bir yıl yaşıyoruz. Aynı zamanda hem çiftçimiz hem hayvancımız etkilenecek. Bununla birlikte sadece bizler değil, ülke etkilenecektir. Çünkü gıda noktasında da girdi maliyetlerimiz artacaktır. Sular aşağıya doğru çekiliyor. Biz bugün buradaysak elbette sizin de bu bahsettiklerinizin tamamını Sayın Başbakan'la bir önceki toplantılarımızda da görüştük. Ama maalesef tarım noktasında bizim bir güvensizliğimiz var. Aynı ekip 2017 yılında bir kuraklık yaşanmıştır. 5 sefer bu bölgeye gidilmiştir. Ve otun bitmediği dair bir ortamda ha bugün ha yarın denerek bizim üreticimiz mağdur edilmiştir. Ve yine bu yıl yaşadığımız kuraklıkta bizim tohumluk sıkıntımız doğacağı belli. Eğer bu çalışmaların disiplinli bir çalışma olmayacaksa ki görüyoruz ki değil, biz elimizde oluşacak olan tohumu da elimizde tutamayacağız. Tohum materyali, tohum denemez belki ama tohum materyalini elimizde tutamayacağız. Çünkü böyle bir politika bugüne kadar üretmedik. Şu ana kadar da yapılan çalışmaların olmadığını biliyoruz. Bu bağlamda bizim samimiyetimize güvenmenizi ve tüm yönetim kurulumuzla birlikte üyelerimizin de aslında bu konuşmayı yapmanızı bekliyoruz. Çünkü siz meclis başkanı olmadan önce bizlerin içinden çıkan, bizlerin oyla bu parlamentoya bir vekil olarak öncelikli seçildiniz. Öncelikli göreviniz, şu an meclis başkanı olabilirsiniz ama öncelikli göreviniz bu üreticinin sürdürülebilir yapı olmadığını, borçlar altında eziliyoruz biz.
Bana 8 ay geriden gelen komik rakamlar veriliyorsa ben bu rakamlarla üretim yapamayacaksam bu parlamentonun da bir anlamı kalmayacaktır. Nedeni de şu: eğer bizler yarın üretimi durdurma noktasına getireceksek, ki bu olacak bir ihtimaldir, kimsesi batma noktasına öteye gidemez. Hepsimiz de şu an o noktadayız. Bununla ilgili bir hükümetle ilgili bir çalışma görmüyorsak ve biz Başbakan'a yanaştığımız noktada bu ödemelerin yapıldığı ifade ediliyorsa, ki biz sadece ödeme için buraya gelmedik. Biz 2021'de %80'e varan girdi maliyetlerimiz artıyor. Bu önümüzdeki ekim sezonu. Bırakın sadece bizi, aynı zamanda şu an hayvancılık sektörü, aynı zamanda yıl 12 ay devam eden bir yaş sebze, patatescilik, enginar, narenciye sektörü var. Bunların girdi maliyetleri artarken bunlara şu ana kadar bu hükümet seyirci kalıyor. Ve yaptığımız çalışmada 190 milyon artı 30 milyon, 220 milyon KKTC bütçesi, tarım bütçesinde biz şunu ifade ettik. Bu 30 milyonu eşit dağıtalım diye ifade ettik. Bu dağılımla ilgili bize ne bakanın ne de başbakanın geri bir dönüşü olmadı. Ama geçen hafta görüyoruz ki Bakanlar Kurulu'ndan sessiz sedasızca bunu geçirmişler. Ve hiçbir artış olmadan geçirmişler. Bu hükümetin bize olan samimiyetsizliğidir. Bu bizim hükümete karşı olan güvensizliğimizdir. Bu yüzdendir de ki biz sizden ricamız, bunları bilen bir kişi olarak az önce ifade ettiğiniz genel bütçe dağılımı içerisinde tarım bütçesi hiçbir zaman 4.6'nın altına düşmemiş idi. Bir tek geçen yıla kadar 2.6'ya düştü. Bu yıl ise 2.10. Eğer bu bütçeyle bir tarım yapılacaksa, bir üretim yapılabiliyorsa bu dünyada KKTC'den başka bir ülke yoktur Sayın Başkan. Ve bir istikrarsızlık var. Bize 4 yıl önce üretimde, özellikle sütte küçülmeyi talep edenler 2 yıl önce sütte büyümeyi istediler ve bu tüm üreticilerimiz bu yönde yatırım yaptı. Şimdi geldiğimiz noktada kilitlendik diyorlar. Peki bu insanların batmak suçu ne? Biz geçen yıl üretim noktasında biz yeterli üretimimiz olmadığını, verim düşüklüğü olduğunu ifade ettik. O dönemin başbakanı Sayın Ersin Tatar bize 10 kuruş vereceğini ifade etti. Yani toplamda 6,5 milyon ürün eksikliğinden kaynaklı alacağımız dururken bugün olmuştur neredeyse bir yıl hasata giriyoruz. 10 gün sonra bir yıldır bununla ilgili herhangi bir ödeme daha geçmedi. Bakanlar Kurulu'ndan geçmesine rağmen. Peki bu pandemi sadece biz tarımcıları mı vurdu Sayın Başkan?
Biz bu pandemi içerisinde Amerika'da yaşananları biz bu ülkeyi yaşatmamak adına sizin gibi bu pandemide herkes evinde otururken biz üretmeye devam ettik. Bir asgari ücretliğinde bir marul yiyebilmesini sağladık. Bir süt alabilmesini sağladık. Et alabilmesini sağladık. Ama görüyoruz ki hükümet edenlerden takdir görmüyoruz. Tüm dünya sağlıkçılarla birlikte tarımcıları takdir ederken, alkışlarken maalesef biz bugün geldik. Maliye Bakanımız orta yerde yok. Tarım Bakanı orta yerde yok. Ve biz Başbakanla bu konuları ilerleyen günlerde, Cuma veya Pazartesi günleri içerisinde bir masa etrafında buluşmakla sözleştik. Şimdi bu ortamda üretimin yapılması mümkün değil. O yüzden parti genel merkezinde veyahut da grup konuşmanız sizin iç meselenizdir. Biz vatandaşımızın, kamuoyumuzun gerçekleri duymasını istiyoruz. Bilsinler ki üretirken bu yapılan bugüne kadarki politikalar bizim cebimizden bu politikalar yapıldı. Bugün sütün tıkandığı yerde inekçinin süt parası ödenmeyerek politika yapılıyor. Ve bugünlere gelindi. Bugün çiftçinin doğrudan gelir destekleri ödenmeyerek bizim cebimizden politika üretilerek bugünlere gelindi. Bugün serada kalan, patatesde kalan, enginarın üzerine kalan ürünleri kim dile getirdi, kim ödedi? Bizim cebimizden politika ödedilerek. Yani zannederim cevizcinin çuvalından oynamaya alıştı bu insanlar. Ama bizim de cebimizde kalmadı Sayın Başkan. Ve ısrarla benim, sadece benim değil, arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz toplantıda da Önder Bey'in çok uzun bir dönem kürsüye çıkmadığını ve meclis başkanlığı makamıyla daha da büyük ses getireceğini düşünerekten biz arkadaşlarımızla bugün sizi bu noktada Perşembe günü de ısrarcıyız. Tüm rakamlarıyla, ki siz bizim içimizden gelen birisiniz, bunları tüm rakamlarıyla konuşmanızı talep etmekteyiz. Ve o günde eğer uygun görürseniz, izin verirseniz biz izleyici koltuğunda kaldı ki hiçbir siyasi parti, hiçbir vekil kendi sırasını vermekten de çekinmeyecektir. Önder Bey 15. 16. olması gerekmeyecektir diye düşünüyoruz.
Arkadaşlar ben sizi, Sayın Başkan, ben sizi çok iyi anlıyorum. Her platformda bir milletvekili olarak ben üreticinin sıkıntılarını dile getirmekten de çekinmem. Öyle bir çekincem yok yani. Hiç kimse de benim sesimi kısamaz. Benim neticede milletvekili, milletin vekiliyim, sizlerin vekiliyim. Yani o konuda bir sıkıntım yok. Ama ben şu anda meclis başkanıyım. Anayasa ve iç tüzük gereği tarafsız birisiyim. Benim Meclis Genel Kurulu'nda hükümeti eleştirme, hükümetin politikalarını eleştirme lüksüm yoktur. Beni anlamanız gerekir. Ama diğer platformların tümünde Ben üreticinin sesi olmaya devam edeceğim. Ediyorum zaten. Şu anda da diyorum burada. Ama parlamentoda benden beklemeyin çıkayım ve meclis başkanı olarak hükümetin tarım politikasını eleştireyim. Bu çok yakışık olmaz, etik olmaz, parti disiplinine uygun değildir. Ama grup toplantılarında ve özel olarak başbakanla görüşmelerimde ne yapılması gerektiğini ve söylüyorum işte, bu komik rakamlarla doğrudan gelir desteği rakamları komik hale düşmüştür. 2008'de doğrudan gelir desteği miktarı ile yaklaşık yarım torba, hepimizin anlayacağı dilde, yani 25 kilo kimyevi gübre alırken şu andaki doğrudan gelir desteğiyle 3-5 kilo alabilirsin. Bakalım da onu önümüzdeki ekim sezonunda alabilecek miyiz? Bu ne demektir? Komik rakamlara düşmüştür. Bunun güncellenmesi gerekir. Akaryakıt fiyatlarının, akaryakıt desteğinin günün koşullarına göre yeniden şekillenmesi gerekir. Bu konuların tümünü ben kendi partim Ulusal Birlik Partisi'nin grup toplantısında dile getireceğim. Ve her platformda üreticinin sıkıntılarını giderilmesi konusunda bilgi ve tecrübelerimi de ilgililere, yetkililere aktaracağım. Bunu söyleyebilirim.
Sayın Başkan, eğer bağlı olduğunuz siyasi parti %71 oyla buraya gelseydi, yani muhalefet eden olmayacaktı. Parti içi çıkıp burada söz hakkı alabilecekti. Bu doğru bir yaklaşım değildir Sayın Başkan. Biz bizim sesimiz olmanız için sizi buraya gönderdik.
Ben sizin sesinizim.
O yüzden meclis başkanlığınız herhangi bir şekilde sizleri burada zora koymayacağını düşünüyoruz. Biliyoruz ki sizler de bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz. O zaman eğer biz kendi sesimizi duyuramayacaksak burada da meclisin evi aslında bizim evimiz olmaktan çıkar. Biz kapalı kapı arkasında zaten başbakanla görüştük. 3 sefer görüştük. Tarım Bakanı'yla 1-2 sefer görüşebildik. Bakınız Badaj'ın elinde badaj var. Çürüyecek.
Bu sıkıntılar Sayın Başkan,
Yine aynı şekilde Hasan Özmert bekliyor. Bu adamın hiçbir yerden geliri yok. Doğrudan gelir desteğini aldı. Şu an %24'den faiz ödüyor. Yine aynı kişi hepsimizle birlikte 6,5 milyon TL bizim ne suçumuz var? Bu tamamı sürdürülebilir değildir. Bununla ilgili burada eğer konuşamayacak isek bu sizi engelleme meselesi.
ben her yerde konuşurum. Burada da konuşuyorum.
O yüzden biz Başbakanın da gerekirse sizin adınıza izin alırız.
Bakın basın karşıda.
Etik olur.
Başbakandan izin almanıza gerek yok.
Biz bugün bu sözü sizden almak için buraya geldik.
Öyle bir derdim yok.
Bundan sonraki süreçte eğer bu sorunu Başbakanla çözersek önümüzdeki günlerde çözeceğiz. Biz basına da az önce ifade ettik.
Bu bir toplantı günüydü. Bu bir eylem değildir Sayın Başkan. Bizim eylemlerimizi siz çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Çiftçinin ve hayvancının eylemlerini. En son buraya geldiğimiz rakamlar 400'ün üzerinde araçla geldi. Bugün geldiğinde sizi o gün konuşturmak istemiyoruz. O gün o zaman başbakanlığa değil meclise geliriz. Bizim sizden ricamızdır. Demek ki biz ifade edemedik kendimizi hükümet edenlere. Bir de sizin ağzınıza ifade edilmek istiyoruz. Biz burada olacağız. Siz yine konuşmak istemezseniz size kalmıştır Sayın Başkan.